Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videomdan hepinize merhaba. Bugün sizlere okul tercihleri hakkında bilgi vermek istedim. Gerçekten okullarla ilgili çok fazla video çekmemi istiyorsunuz. Daha doğrusu Acıbadem'le ilgili. Beslenme diyetetik bölümü olsun, başka bölümleri olsun Acıbadem'in, o konuda da çok fazla video çekmemi istiyorsunuz. Ve zaten YouTube'da da en fazla izlenen videom Acıbadem'le alakalı videolarım. O yüzden size böyle bir içerikle gelmeye karar verdim bugün. Liseden üniversiteye geçecek arkadaşlar için ben Acıbadem Üniversitesi'nde Beslenme Diyetetik bölümü 3. sınıf öğrencisiyim şu anda. Sorular belirledim. İşte hem bana sorduklarınızı aldım hem başka bu tarz içerik video oluşturan kişilerden baktım. İlk sorumdan başlıyorum o zaman. Kendi bölümümüzü nasıl seçmeliyiz? Bölüm seçmek demek zaten daha çok mesleğine karar vermektir. Ben kendimden bahsederek anlatayım o zaman. Belki hani size yol gösterir, belki hani sıkılır izlemek istemezsiniz bilmiyorum ama hani konuşacaklarım hep kendi tecrübelerimden yola çıkarak anlatacağım şeyler olur. Benim küçüklüğümden beri gelen bir beyaz önlük sevgim vardı diyebilirim size ama hani tıp okuyabileceğimi düşünmüyordum. Ki şöyle, yani çok fazla da ders çalışan bir insan da değilim. Hani tıp için gerçekten uğraşılması gerekiyor tıp kazanmak için. Hem de şöyle bir şey var. Fizik hocam vardı. Fizik hocam işte dedi beslenme bölümü var. İşte çok hani kadınlara yakışır bir meslek. Hem daha rahat bir meslek. Hastanelerde çalışırsam tabii yine hani 8-5, 9-6 tarzı bir çalışma sistemim de olabilir. Ama mesela kendi kliniğimi açarsam kendi saatlerimi kendim belirlerim. Yani bu tarzda bir rahat meslek gibi geldi. Hani 9. sınıfta hiçbir fikrim yoktu. 10. sınıfta ben karar verdim. Hani sağlık olsun, ne olsun, beslenme olsun diye ve gerçekten aklımda yattı bu. Okul konusuna nasıl karar verdiğime gelirsek 11. sınıfa kadar bir okul hedefim yoktu. 11. sınıfta böyle hani okulumuz üniversiteleri gezdirmeye başladı. Ben aslında üniversiteleri gezerken Bilgi'yi beğenmiştim, Bilgi Üniversitesi'ni. Ondan sonra olursa burası olur gibi düşünüyordum. Hani kampüsü falan hoşuma gitmişti çünkü. Bizim okul gezdirirken ben Eskişehir Atatürk Koleji'nden mezunum. Okul gezdirirken Acıbadem'i gezdirmemişti. Oraya hiç gitmemiştik. Benim ablam Acıbadem'de okuyan arkadaşları vardı. Ablam biliyordu ve hani gerçekten okulu çok beğendiğini söylüyordu. Ama ben hiç gidip görmemiştim de. Sonrasında sınavlar açıklandı. Benim sıralamam 80.000 gelmişti. Ben hani hepsine girdim. TM'de 40.000 oldum. MF okumuştum zaten, matematik fen. Onda 80.000 oldum. MF 3 ile alıyordu o zaman bizim. Yani MF3 diye sıralama ayırmalar vardı. O zaman da MF3 ile girecektim zaten ben bölüme. 80.000 oldum ben. Sonra işte olan olmayan okullara bakıyorum böyle. Ailemle işte İstanbul'a gittik. Ben Yeditepe'yi düşündüm. Acıbadem de zaten Yeditepe'ye giderken yol üstünde bulunuyordu. Hiç aklımda yoktu. Yeditepe'ye giderken hadi girelim dedik Acıbadem'i de görünce. Ondan sonra girdik. Benim en kötü şansım direkt benim ilk Acıbadem'i gezerek başlamam oldu. Şöyle girdik, ben okulu gerçekten çok beğendim. Hani zaten çok kaliteli bir okul. Bilmiyorum, belki internet sitesinden bakabilirsiniz veya benim Acıbadem videomdan da izleyebilirsiniz. Hani gerçekten çok içime sindi. Çok beğendim. Sonrasında hani baktım Acıbadem'in benim girdiğim sene %25 burslusu vardı. Bir de tam burslu alıyordu. Hani burssuz öğrenci almıyordu ve hani %50'si de yoktu. Zaten bu şey oluyor. Hani %25 burslu okuyorum deyince Acıbadem'de ha %25'i mi kazandın oluyor ama hani başka bursu yoktu. Yani tam burslu da 5-6 kişi alıyordu. Tam burslu giremediğim için de benim zoraki olarak tabii ki %25 ile girdim ben okula. Hani o da kötü oluyor açıkçası. Hani %25 kazandın falan yapıyor böyle insanlar bilmedikleri için. Hani ilk oraya gidip orayı gezmem benim için diğer okullara pek şans tanımamama neden oldu. Sonra biz Yeditepe'ye gittik. Yeditepe'ye gittiğimde pek ısınamadım açıkçası. Hani laboratuvarlarını falan gezdim. Gerçekten beğenmedim. Hani oraya giden öğrenciler beğeniyordur belki. Hiç sıkıntı değil ama benim içime sinmedi açıkçası. Hani zaten gezerken siz de göreceksiniz. Bir okul size hani sıcak gelir açıkçası. Zaten hissedersiniz nerede okuyacağınızı. Benim için de öyle oldu. Yeditepe'nin tek artısı vardı. O da bu bölümün İngilizce olarak Yeditepe'de bulunmasıydı. Benim dönemimde Acıbadem'in İngilizce beslenme diyetetiği yoktu. O yüzden ya Acıbadem'de Türkçe okuyacaktım ya da Yeditepe'de İngilizce okuyacaktım. Sonrasında biz Bilgi'ye gittik. Bilgi Üniversitesi'ne. İyi güzel her şey, santral süper ortam duruyor. Dediler ki burada değil. Beslenme diyetetik bölümü santralde değilmiş. Kuştepe kampüsüydü galiba. Oraya gitmeniz gerekiyor bölümle ilgili görüşmek için. Şimdi biz Kuştepe'ydi sanırsam ama bilmiyorum ama diğer kampüsleri ona eminim. Gittik. Orada kimse bizimle ilgilenmedi. Sınıflara girdik. Yani şu an nasıldır bilmiyorum ama ben 3 sene öncesinden bahsediyorum. Annem beni direkt çıkardı. Ben seni burada bırakmam, okutmam dedi ve direkt çık çık yaptı. Yani hiç şans tanıma bile dedi. Sonra biz santrale geri döndük. Oradaki kızlar bana dediler ki derslerimiz orada ama santrale gelip yemek yiyoruz. Yani şimdi ben tek öğle yemeklerim için tabii ki de bilgiyi tercih etmeyecektim. Hani sınıflarını falan hiçbir şeyini beğenmedim. Ama tabii şu an için değişmiş olabilir. Ben yine hani 3 sene öncesinden bahsettiğimi size belirteyim. Sonra biz Bilgi'den sonra Bahçeşehir'e gittik. Bahçeşehir'in de bize dediler ki Güney kampüsünde değil Kuzey kampüsünde. Mimarlıkla beraber olan yerinde sağlıkta. Tamam gittik oraya. Hani bir kız vardı bizimle ilgilendi. Hani sınıfları falan gösteriyor ama sanki böyle şeydi, bir otel binasını sınıfa çevirmiş gibilerdi. Hani böyle hiç okul havası vermiyordu. Ben şey oldum böyle, olmazsa Bahçeşehir tabii bilgi olamayacak şimdi. Hani Bahçeşehir'de tamam okeyim falan modundaydım böyle ama hani o da orası da içime sinmemişti. Benim ablam Kadir Has Üniversitesi'nden mezun. O yüzden Kadir Has'ta zaten hep bir ayağım vardı benim lisedeyken de.
Ve hani onun etkinliklerine falan da hep geldim ben. Ondan sonra Kadir Has'a gittik. Benim aklımdaki bir diğer düşünce de en başta size söylemedim. Ya beslenme diyetetik okuyacaktım ya da o zamanlar benim moda bloğum vardı. Moda ile ilgilenmeyi çok seviyordum. Bu İstanbul Moda Haftası'na falan da birkaç kere çağrılmıştım, defilelere gitmiştim. Hani onunla ilgilenmeyi sevdiğim için de böyle sosyal medya alanında bir şeyler yapmak istiyordum. Ve iletişim bölümü okumayı düşünüyordum. Ya hani beslenme diyetetikti ya da iletişim bölümü olacaktı. İşte ya sağlık ya iletişim. Yeni medya okumayı düşünüyordum. Sonra Kadir Has'a gittim. Kadir Has zaten ablam aşığı. Ve hani ulaşım falan da kolay olacaktı benim için. Kadir Has'a gidince de orada konuştuğum bir ablamın arkadaşı açıkçası bana dedi ki hani yeni medyada şöyle, o bölümlerde sizin kendinizi göstermeniz gerekiyor. Hani gerçekten bir şeyler yapmanız gerekiyor. Direkt çıktığınızda kesin başlayacağınız 8'e 6 bir işiniz olmayabilir. Hani orası çok geniş, yelpazesi geniş, çalışma alanı geniş bir yer. Ve hani direkt şurada işe gir başlayabilirsin tarzı bir şey yok. Bir şeyler üretmen lazım. Hani öyle olunca biraz daha açıkçası sağlık bölümü olduğu için ve beslenme diyetetik olduğu için hastanelerde çalışabildiğin için bu bölüme hani kesin iş gözüyle bakıyorlardı ama iletişime, yeni medyaya pek öyle bakmıyorlardı. Öyle olunca hani bana ablamın arkadaşı dedi ki sen bunu mesleğinin yanında da yapabilirsin. Hazır matematik fen okumuşsun lise dönemin boyunca. Hani bunu harcama, beslenme diyetetiğe gitmeni öneririm dedi. Öyle olunca benim de hani biraz daha aklım beslenme diyetetiğe yattı bu şekilde. Sonrasında biz İstanbul'dan döndük eve. Babam bizimle gelmemişti. O sordu hani. Direkt dedi ki hangisini beğendin? Acıbadem dedim. Tamam gönderiyorum dedi. Acıbadem'in ilk sıraya yazdım. Ben aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi'nin tanıtım ekibindenim ve bize çok fazla şöyle sorular geliyor. Yani şunu diyen aileleri duydum ben. Bazı okullar şunu yapıyor. Yani ilk sıraya bizi yazın kesin alırız gözüyle kesinliğini veriyorlar size. Ama bana mesela bir aile demişti ki Acıbadem'i yazsın ama kızın tutmuyor mesela. Tek onu yazdığı için kesin Acıbadem'e gider. Hani şey diye düşünüyorlardı. Bir tane okul yazdım tercih sırasına. Tek onu yazdığım için ben öne geçerim diye düşünüyorlar. Çok farklı bir düşünce. Öyle bir dünya yok. Siz üniversiteye gitmek istiyorsanız ve açıkta kalmak istemiyorsanız tüm tercih haklarınızı doldurun. Ve şöyle bir şey var. Ben mesela bizim 30 binle kapatıyordu tam burslusu. Giremeyeceğimi bildiğim halde ilk sıraya Acıbadem Üniversitesi'nin tam burslusunu yazdım. Çünkü Acıbadem'i istiyordum. Sonra ikinci sıraya Acıbadem'in %25'ini yazdım. Yani birin gelmeyeceğini biliyordum ama ben yine tam burslusunu da denemek istedim. Sonrasında işte o gelmezse nereye gideyim? Kadir Has'a gideyim. Sonra Kadir Has gelmezse de işte Yeditepe'yi yazdım. Yeditepe %50 burslu olarak. Ondan sonrasında Bahçeşehir'i yazdım. Bahçeşehir'den sonra da Bilgi'yi yazdım. Hani hiçbir şekilde açıkta kalma ihtimalim yoktu. Bu şekilde bir tercih listesi oluşturdum. Hani siz de kesinlikle giremeyecek olsanız bile ilk sıraya tam burslusunu da yazın. Veya hani 40 bin olmuşsunuzdur.
30 binde kapatmıştır, yine yazın. Çünkü hani bu skala o kadar çok oynuyor ki her sene. O yüzden siz kesinlikle giriyor olsanız da girmiyor olsanız da istediğiniz okulları bence tercih listenize yazın. Çok başıma gelen şeylerden biri de bu tanıtım döneminde. Aileler işte şey yapıyor, hangisinin puanı daha iyiyse onu üste yazalım diyor. Şimdi öyle yazarsanız ve orası gelirse siz o okula gitmek zorundasınız. O yüzden hangi üniversiteyi istiyorsanız onu kesinlikle ilk sıralara yazmanız gerekiyor. Çünkü birden itibaren tercihlerinize bakılarak öğrenci yerleştiriliyor. Bana şu çok geliyor soru liseli arkadaşlarımdan. Hani beslenme diyetetik istiyorum veya Acıbadem'i istiyorum. Sen nasıl bir çalışma sergiledin? Başta şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben gerçekten 80 binde olduğum için hani başaramadım, çok kötü bir sonuç geldi falan gibi düşünüyordum. Bazılarına göre gerçekten çok kötü bir sonuç yapmış olabilirim. Bazılarına göre gerçekten iyi bir sonuç yapmış olabilirim. Çünkü ben bu tanıtım tercih döneminde okulu o kadar çok isteyip ama puanından, sıralamasından dolayı giremeyen o kadar çok kişiyle tanıştım ki. Hani o yüzden sonrasında kendime şey yapmaya başladım. Aa gerçekten hani sen bu okula girebildiysen, ki ben okula 65 kişi arasından 16. olarak girdim. Demek ki bir şey başarmışsın. Ben hani öyle düşünürdüm. Başaramadım diye düşünürdüm ama öyle bir şey yok. Nasıl çalıştım peki ben? Ailem bana 12. sınıfta ders çalışabileyim, özel derslerime gidip gelirken daha bana kolay olsun diye Eskişehir'de ayrı bir ev açtı. Ben tek başıma kalmaya başlamıştım. Aslında hani yararı oldu evet. Çünkü mesela sabah 4'e kadar ders çalıştığım da oluyordu bazen. Modum çok yüksek oluyordu. Hani kendi isteğime göre ne zaman yemek yiyeceğimi falan kendim ayarlıyordum. O şekilde bana çok büyük bir katkısı oldu bunun. Ama sonrasında diyeceğim size ben 11. sınıfta gerçekten çok çalıştım. Hani 11. sınıfta 12. sınıfta hazırlanıyormuş gibi çalıştım. Tüm zaten bu LYS bölümünü bizim zamanımızda tabii şu an nasıl bilmiyorum ama YGS, LYS diye ayrılıyordu. LYS bölümünü 11'den sıkı tutmaya başlamıştım. Yani gerçekten 11'de belki deneme sınavlarım daha yüksekti, sabahlara kadar çalışıyordum. Ama 12'ye geçtiğimde bu pek öyle olmadı. Galiba 11'de çalışmanın verdiği bir bıkkınlıkla da hani aşırı bir derecede çalışmadım. Ama size şunu söyleyebilirim ki 11'de çalıştığım ne varsa bana 12'de o kadar çok yararıma oldu ki. Yani gerçekten o şekilde ben 12'de daha iyi götürebildim diyebilirim size. Yani 11. sınıfta sıkı tuttum. Zaten 12'de hepsini bir tekrar görüyorsunuz. Günü gününe çalışmak tabii çok güzel oluyormuş ki ben özet çıkararak çalışan bir insanım. Ben LYS'ye kaç gün kalmış hala özet çıkarıyordum. O hataya sakın düşmeyin. Özet çıkararak çalışıyorsanız da gerçekten hocanızın anlattığı günden itibaren çalışmanızı öneririm size. Çünkü özet çıkarmak zaten uzun sürüyor ve sen bunu erteledikçe de ipin ucu çok kaçıyor. Bu şekilde size bir yararım dokunabilirse. Ama sonrasında ben şöyle yaptım, ben böyle çalıştım, size şu şekilde yararım olabilir diyemem. Çünkü herkesin çalışma stili zaten farklıdır.
Ve ben de hani aman aman bir çalışma sergilemediğim için de size bu şekilde yol göstermem. Bazen hani çalışma videolarını koy, nasıl çalıştığını anlat diyorsunuz. Mesajlar geliyor ama hani benim o şekilde bir katkım şu an olmaz size büyük ihtimalle. Umarım size bu kendi üniversite tercihimi yaparken nasıl yaptığım hakkında faydalı olabilmişimdir. Daha fazla şey öğrenmek isterseniz bana YouTube'dan yazabilirsiniz veya Instagram hesabım Cans'la Keşfet'ten yazıp soru sorabilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum. Bunun diğer partları da çekilebilir. Ben bu şekilde bir liseden üniversiteye geçerken sizlere yardımcı olmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşürüz.